Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, çiçekleriniz pıtır pıtır açsın istiyorsanız bakın bunlar benim kalanşo çiçeklerim. Biri turuncu, biri sarı. Maşallah canlı, çok şükür açtılar. Aynı şekilde yılbaşı çiçeğim, beyaz yılbaşı çiçeğim ve kırmızı yılbaşı çiçeğim, orkidem arkadaşlar. Şöyle bana yorumlarda yazıyorsunuz. Sağ olun, teşekkür ederim. Benim yılbaşı çiçeğim açmıyor. Benim kalanşo çiçeklerim bu kadar canlı ve pıtır pıtır değil. Açmıyor, ne yapmam diye. Arkadaşlar videolarımda zaten sizlerle paylaşıyorum. Ama bugün sizlere şöyle göstermeli ve uygulamalı olarak bu videoyu hazırlamak istedim. Öncelikle yılbaşı çiçekleri evin içinde duracak. Kalanşo beraber orkide hepsi şu gördüğünüz çiçeklerin. Onun dışında böyle bir kabımın içerisine burada 1 litre su var. İçine pirincimi koydum arkadaşlar. Bu çok etkili. Gerçekten bunu tüm evdeki tüm çiçeklerinize gönül rahatlığı ile verebilirsiniz. Hiçbir zararı olmayan, yararı olan pirinç suyu. Bir gün önceden pirincimi ben bunu çiçeklerime vermek için hazırladım. 1 litre suyum içerisine pirincimi koydum. Bir gece beklettim. Şimdi tüm çiçeklerime birer ölçek vereceğim. Birer ölçekten kastım birer çay bardağı olabilir arkadaşlar. Bu pirinç suyu çiçeklerde dediğim gibi etkisi büyük. En kolay, en basit, koku yapmayan ve çiçekleri geliştiren, canlandıran, açtıran bir su arkadaşlar. Ben kullanıyorum. Sizlere de tavsiye ediyorum. Nasıl kullanacağım şimdi göstereyim. Çay bardağımın içerisine pirinç suyumu koyuyorum. Bakınız ölçek bu. Bu kadar bir miktarı saksının dibine koyabilirsiniz. Mesela şu saksımıza koyalım. Daha net görün. Açık çünkü. Bu şekilde koyun arkadaşlar. Çiçeklerde çok etkili. Gerçekten denemenizi tavsiye ederim. Tabii ki de tercih sizin. Ben illa da paylaştığım şeyleri yapın da yapın demiyorum. Etkisini görüyorum ki sizlerle de paylaşıyorum sevgili arkadaşlarım. Sizin de çiçekleriniz pıtır pıtır açsın diye. Evet, aynı şekilde tekrar doldurduk. Dediğim gibi pirinç suyu hiçbir şekilde koku yapmaz. Çiçeklerde hem kolay hem de çok etkili arkadaşlar. Bunu verdiğiniz zaman zaten bu su, pirinç suyu, sulama yapmanıza gerek yok. Yani bunu verdiğiniz zaman bir 10 gün ne kalanşo çiçeğinize, ne yılbaşınıza, ne de orkidenize herhangi bir sulama yapmayın sevgili arkadaşlarım. Ya da herhangi bir vitamin yapmayın.
Bütün çiçeklerinize, evdeki bütün çiçeklerinize denemek isterseniz bunu deneyebilirsiniz. Pişman olmazsınız. Görüşürüz sevgili arkadaşlarım. Sizleri yine yorumlara bekliyorum. Her yoruma açığım. Hepsini de cevaplarım. Eğer gözden kaçırdığım olursa kusura bakmayın. Ya da bu şekilde video olarak cevap amaçlı video hazırlayabilirim. Kendinize iyi bakın. Beni Instagram hesabımdan da takip ederseniz çok mutlu olurum. Pirinç suyunu unutmayın.